Merhabalar, harika bir video ile karşınızdayım. Seramik hamuru yapacağız. Takılar, tablolar, daha birçok alanda kullanabileceğimiz soğuk porselen hamurunu bu videomda sizlere anlatacağım. Bunun için hangi malzemeler gerekiyor? Polimer çiçek tutkalı, Rich polimer çiçek tutkalı, buğday nişastası, bir kaşık limon, gliserin adını unuttum. Çok az gliserine ihtiyacımız olacak. Bir de hamuru yoğururken kullanacağımız nemlendirici krem olacak. Şimdi hamurumuzun nasıl yapacağımızı göstereceğim size. Bir bardak daha ihtiyacım olacak. Evet, şimdi tarifimize geçelim. Bir bardak polimer çiçek tutkalını döküyorum. Bu arada bir de tavaya ihtiyacımız var. Sırf bu işler için kullanacağımız teflon bir tava olmalı. Yapışmayan bir yüzey olmalı. Ee, aksi takdirde hamurunuz başarılı olmaz zaten. Bir su bardağı hamurumu, daha doğrusu tutkalımı, polimer çiçek tutkalımı tavama aldım. Daha sonra önce sıvıları karıştırıyoruz. Bir kaşık gliserin, bir kaşıktan daha bile az oldu diyebiliriz. Bir kaşık gliserin ve bir kaşık, hatta yarım, yani bir tatlı kaşığı kadar limon suyu. Şimdi bunları bir güzel karıştıracağız önce. Tahta kaşık da işinizi görür aslına bakarsanız. Şu an elimde tahta kaşık olmadığı için karıştırdım. İyice karıştırdım. Önce sıvıları karıştırıyoruz. Sıvıları karıştırdık. Şimdi ocağımızı yakacağız. Hatta ocağı yakmadan e, buğday ya da mısır nişastası da olur, fark etmez. Karıştırabilirsiniz. Ben biraz hızlı hareket edeceğim. Hatta kapatalım. Önce karıştıralım ki doğrusu bu olsun. Çünkü aynı şekilde yapanlar olabilir. Sonra iyice karışmadan kurumaya başlar.
Bir su bardağından iki parmak eksik nişasta kullandık burada. Bir su bardağı dolu dolu buğday nişasta. Şimdi altını yaktım ve karıştırmaya başlayacağım. Orta ateşte olması gerekiyor. Toparlanana kadar karıştırarak orta ateşte. Bakın daha da yumuşamaya başladı esasında ve daha sonra sertleşmeye başlayacak. Macun gibi bir kıvam aldı bakın. Sabırla beklemekte fayda var. Çok hızlı pişirmeyin. Evet, şimdi topaklanmaya başlıyor. Bunu hissedebiliyorum.
Şimdi iyice toparlanmaya başladı. Bakın hamurum ortada iyice toparlandı. Şimdi bunu ne yapacağız? Bakın aldım, kapattım. Şimdi tezgahıma aldım ve şu anda sıcak aslında. İşte krem tam da bu noktada işimize yarayacak. Herhangi bir nemlendirici krem ihtiyacımız olacak. Hemen süreceğiz. Hatta birazcık tezgaha da sürelim. Sıcağıyla hamurumuzu yoğuracağız. İyice yoğuracağız. Ne kadar çabuk ve fazla yoğurursak o kadar iyi sonuç alırız. Eliniz sıcaklığa dayanmıyorsa bir birazcık bekleyip iyice yoğuruyorsunuz. Bakın ellerim kıpkırmızı oldu ama ısıya dayanıklı olduğum için beni rahatsız etmiyor. İyice eziyorsunuz. Krem sürüp iyice yoğuruyorsunuz. İyice eziyorsunuz. Hamurumu yoğurdum. Ee, etrafına yine krem sürüp her yerine krem sürdüm ve bir buzdolabı poşetine koyup ya da bir streç filme sarıp iyice sıkıştırıp bekleyebilirsiniz. Hamurumuz hazır, yumuşak, yumuşak bir hamur oldu.